Dersimde arkadaşlar yöresel bir çalışma yapacağım. Şalvar e, çalışılmış ve bunun ilk önce kalıbını çıkartacağım. E, bu özel dikilmiş, e, özel dikim yapılmış yöresel bir şalvar olduğu için ben e, üzerinden kalıp çıkartacağım. Ama sizler için de, sizlere fikir olması için e, ölçüleri vererek kalıp çıkartmak istiyorum. E, şimdi böyle yağlı kağıdımı, kalıp kağıdımı serdim. Üzerine şalvarı ikiye katladım ve şalvarda e, burada bir parça var. Yani şurası da kumaş katı çalışılmış. E, bu parçayı üst üste böyle iğneledim ve sonra bel kısmını buraya denk getirdim. Yan dikişi denk getirdim ve böyle koydum. Şimdi hemen ölçüyü ölçüp size söyleyeceğim. Bel kısmı kırk dokuz santim. kırk dokuz ve bu kısmı da aynı şekilde kırk dokuz. Yani şurası dik açı. Hemen şu mesafeyi söylüyorum. Bu mesafede otuz iki santim. Yani kırk dokuz santime otuz iki santim olacak şekilde ilk önce ben bir dik açı yapıyorum. Şöyle bir dakika, şöyle düzelteyim. Şuraya şöyle bir dik açı yaptım. Bu kısmı ölçüyorum. Tam şu köşe kısmı otuz iki santim işaretliyorum. İşaretledikten sonra kendi boy ölçünüzü alacaksınız. Ee, bu yüz santim gibi yapılmış. Ve sonra bu bacaklarının bu kısmı da on yedi santim. on yedi santimi şimdi işaretliyorum. İşaretlediğimde buradaki almış olduğum ve, e, bacak kısmındaki almış olduğum mesafeyi şöyle mezurayla tutuyorum. Ve bakın burada bayağı bir fark oluyor. Bakın şöyle tutuyorum. Şimdi bir şey yapayım size. Hani ben kendim kalıbı üzerinden çıkartırım. Kolaylık olur ama şöyle hani işaretlemek istiyorum. Şu kısımlardan. Bu kısımlardan işaretleyeyim.
İşaretledikten sonra şu kısmı ölçmek istiyorum. Hani yaklaşık bir beş santim kadar gelmiş olacak. Bakın şöyle yapalım. Şimdi şurayı şöyle bir çiziyorum. Çizdikten sonra, ya bu teknik bir çalışma değil, sadece sizin işinizi kolaylaştırmak için yaptığım bir çalışma. yetmiş dört, yetmiş dördün yarısı otuz beş ve şöyle beş santim kadar bir içeri alacağım. Yani şuraya bir oyuntu vermem gerekiyor. Şöyle. Şöyle bir oyuntu veriyorum ve paça kısmında bırakıyorum hani. Bakın böyle. Şimdi yaptığım çalışmayla bu acaba eşit mi diye kontrol edeceğim. Şöyle iğneyle. Şimdi düz yapmıyoruz. Düz cetvelle çizdikten sonra bir orada kavis olması gerekiyor. Şimdi şöyle hemen kontrol ediyorum ben. Evet, ortalama aynı yere denk geliyor. Şimdi bunu böyle çizdim. Bu kalıbı hem önde hem arkada kullanacağım. Sonra şurada şöyle bir parça daha var. Bu parçanın ölçüsünü de hemen söyleyeceğim. Şurası kumaş katı. Burası da kumaş katı. Yani burası da kumaş katı, burası da kumaş katı. Hemen uzunluğunu söylüyorum size. Şöyle ölçüyorum. kırk dokuz santime elli sekiz santim şeklinde üçgen bir parça yapacağız. Ama ben şimdi şöyle yine buradaki kalıbın şekline göre yapmak istiyorum.
Şimdi her yörenin şalvarı farklı. Bizim elimizde böyle bir şalvar vardı ve onun aynısını yapmak istiyorum ben. Ve bu noktalardan şuraya da bir işaret alayım. Kumaş katı, kumaş katı. Tamam, şalvar kalıbı bu şekilde çıkartıldı arkadaşlar. Dikim aşamasını da bir sonraki dersimde göstereceğim. Çıkartmış olduğum şalvar kalıbını şimdi yerleştireceğim. Ee, çift kat, e, şey, çiftten iki metre kumaşa ihtiyacım var yaklaşık olarak. Ee, ve gördüğünüz gibi bakın kumaşım çiftten. Kumaşımı böyle katlıyorum arkadaşlar. Çiftten iki metre. Şimdi bakın kumaşımı böyle katladım. Bu kısım kumaş katına gelecek kısım. Burası ön ve arka ortasıydı. Şöyle düzeltiyorum kumaşımı. İsterseniz bu kısım ziyan olmasın diye yetecek kadar da katlayabilirsiniz. Ama hani şu an şimdi tabii şurasına dikkat ediyorum. Kumaş katı katlamış olduğum kısma bu parçayı ekleyeceğim. Olacak şekilde kalıbımı iğneliyorum. Şimdi bakın ben çift kat kumaşı böyle katladım. Çift kat çiftten kumaşı böyle katladım. Böylelikle iki kat kumaş katı burası ve burası kumaş katı oldu. Çünkü benim bu kalıbı böyle koyduğumda hem buranın hem de burasının kumaş katı olmasına ihtiyacım var. Bu alt kısmı oluyor şalvarın. Şimdi çiziyorum etrafından.
Çizdim ve kesiyorum. Bakın burası da kumaş katı olacak. Burası kumaş katı olacak. Burası kumaş katı olacak. Şimdi, e, yaklaşık bir buçuk santim kadar dikiş payı veriyorum ve kesiyorum. Bu kısım arkadaşlar kırk dokuz santim. Burası da kırk dokuz santim. Şu mesafe otuz iki santim. Ondan sonra şurada çok, e, hafif bir şekilde göz kararı da yapabilirsiniz. Ovallik var ve şurası da on yedi santim. Hani bol bir kesim olduğu için zaten çok da fazla milimetrik ölçülere, e, takılmaya gerek yok. Ve yaklaşık bir beş santim kadar da lastikli olacağı için bele, e, fazlalık verdim. Bu kısmını açıyorum. Bacak kısmını. Ve arkadaşlar şimdi yapmam gereken işlem şalvarın yan kısmında cepleri var. Ve ben şimdi, e, şöyle göz kararı bir cep torbası kesiyorum. Şurayı şöyle yuvarlıyorum. Cep isterseniz yapabilirsiniz, istemezseniz yapmazsınız. Şöyle bir cep torbası da kestim. Biçki aşaması bu kadar. Şimdi hemen kalıpları açıyorum. Kumaşı tamam, şimdi kumaşı tersinden, e, ters kısımları içeride kalacak şekilde ön ve arka kısımları yerleştirdim. Şimdi buradaki parçam da parçam arkadaşlar şuraya bir tane hemen orta kısmına iğne takıyorum.
Ee, evet.
Orta kısmını belirliyorum.
Hepsini burada mı kaldı acaba ki?
Ve şu kısımda tam ortasıydı.
Benim de bulamadığım açık bakayım.
Şu kısımda ortası. Ve bunu böyle koyduğum zaman iki orta kısım ortaya denk gelecek. Bakın bunları, şu ayak kısımlarını şöyle çekeyim yukarı doğru, daha rahat göstereyim.
Bu parça da buraya girecek şekilde iğnelemem gerekiyor. Şu kısımları hemen ölçüyorum. Kaç santim kalmış. Ve buraları iki paçada da aynı kalmasına dikkat edeceğim. on altı santim aşağıda var. on altı santim de burada. Oralara çıt atacağım çünkü. Dikim aşamasına geçmeden önce her tarafı overlok yapacağım. İlk önce cep torbalarından başlıyorum. Diğer cep torbası da aynı şekilde çekilecek. Ondan sonra hemen şuradaki üçgen parçanın kenarlarını overlok yapıyorum. Yani şu an şalvarın bütün her kenarı overlok olacak. Şimdi arkadaşlar dikim aşamasına başlıyorum. Ee, bel kısmından on üç santim dikeceğim. Sağlamlaştırmamı yaptım. Ve şu an yan dikişi dikiyorum. on üç santim geldim. Sonra cep kısmını şöyle bırakacağım, cep boşluğunu. Hemen e, bakalım kaç santim cep açıklığımız var. Ona göre devam edeceğiz. on dokuz santim cep için açıklık bırakacağım. Şu an yan dikişi birleştiriyorum. Şöyle yapalım. on üç santim yukarıdan diktim. Sonra on dokuz santim cep için açıklık bıraktım. Bu açıklığı bıraktıktan sonra yan dikişi sonuna kadar hemen makine çekiyorum. Yan dikişim bitti. Ee, ve şimdi hemen cep torbasını dikiyorum. Şöyle bir santim kadar buradan bir santim kadar dikiş payını bıraktım ve şöyle overlok yapmış olduğum cep torbasını şimdi makine çekiyorum. bir santim kalana kadar makine çektim. Sağlamlaştırma dikişini yaptım. Bakın cep torbam buradan birer santim dikiş payı olacak şekilde döndüm, dikildi ve bu kısmı şimdi biraz önceki cep için açıklık bırak-, bıraktığım kısma ekleyeceğim. Eklerken bakın bunu böyle tutuyorum. Yani cebimi, cebimi bakın, bakın bunu bu tarafa ekleyeceğim. Birini bir tarafa, diğerini öbür tarafa. Bunu bu tarafa ekleyeceğim. Böyle. Şöyle göstereyim. Daha kolay olacak.
Şimdi buradaki dikişten buradaki dikişimi birleştiriyorum. Bu zaten en kolay cep. Yan dikişlere cep koyuyorum. Şöyle. Şimdi bakın bunu bu tarafa yerleştirdim, diktim. Bu sefer açıkta kalan yeri de buraya dikeceğim. Şöyle devam edelim hemen. Sağlamlaştırmamı yaptım. Ve bunu da bu kısma dikiyorum. Şimdi size cebin bitmiş halini hemen göstermek istiyorum. Bakın bu kısımlar zaten dikilmişti. Yan dikişlere birini bu tarafa, birini bu tarafa yerleştirdim. Ve şimdi hemen düz kısımdan cebimi gösteriyorum. Bakın şöyle tuttuğumda, bakın, bakın iyi bir ütüye ihtiyacı var. Böyle cebim bitmiş oluyor. Hemen şimdi diğer cebi yapıyorum.
Ee, yan dikişler bitti. Cep çalışmam gördüğünüz gibi bitti. Şu an ortasındaki bu A kısmını ekleme işlemine geldim. Biçki yaparken bu kısım ve bu kısım kumaş katıydı. Ve ben şimdi bu kısımların hemen ortasını bulacağım. Şöyle ortasına bir tane iğne taktım. Ve bu kısımdaki orta kısımlarına da çıt atmıştım. Ve şöyle yine iğneyle belli ediyorum yerini. Ve şimdi arkadaşlar buradaki orta kısmı, bu sivri gelen kısmı böyle yerleştiriyorum. Şu artık alttaki iğneyi alabilirim. Ve bunu böyle buradan başlayacağım. Orta kısımdan böyle geleceğim. Buradaki üçgen kısmın bittiği yere kadar bu kısmı böyle tutacağım ve buradaki üçgen kısma kadar makine çekeceğim şimdi.
Orta kısmı denk getirdiğim için bu, e, bacak kısmındaki bu sivri uçtan, e, bu kısım boş kalıyor ve ben hemen buradaki üçgenden makine dikişimi yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir santimden makinamı çekiyorum. Yani şuradaki üçgen kısma çok dikkat edin. Orası çok önemli. Ortasını eğer denk getiremezseniz bacak kısmındaki mesafeler eşit olmayacaktır. O zaman da çirkin olacak. Şu kısmı çok sivri yapmaya gerek yok. Çok hafif oval de olabilir. Sağlamlaştırma dikişini yaptım. Ve şimdi hemen masada, e, dikeceğim yeri yine göstereyim. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısmın makine dikişini yaptım. Ve şimdi böyle çeviriyorum. Bu sefer bu kısmın orta kısmına denk getiriyorum ve düzeltiyorum. Şöyle bir tane iğne takacağım hemen şu kısma.
Nasıl değişmiş ya?
Şurasına bir tane iğne takıyorum. Artık böyle alt kısımdan, paça kısmından başlayıp bu kısmı böyle böyle sonuna kadar makine çektiğim zaman benim A dikişimde oturmuş oluyor. Şimdi hemen bu kısmı makinesini çekeceğim. Şimdi A dikişinin diğer kısmını gösterdiğim şekilde hemen makine dikişi yapacağım. Gördüğünüz gibi uç kısmına koyduğum iğne tam ortasını zaten belirtiyor. Ve bu kısmı da böyle geçiyorum. Şu birinci aşamadaki yaptığım dikişlere iki açıp gidiyorum makinasını. Bunları böyle denk getiriyorum. Ve arkadaşlar şimdi iğnelerimi çıkartıyorum. Ütü yapacağım. Şimdi bel kısmını da katlıyorum.
Şöyle biraz lastik payı bırakacağım. Açıklık bırakacağım lastik için. Ve şimdi hemen katlıyorum. Evet arkadaşlar, bel dikişini böyle yapıyorum. Yaklaşık bir üç santim kadar dikiyorum ve sona geldiğim zaman lastik geçireceğim çengelli iğnenin geçeceği kadar açıklık bıraktıktan sonra bir santimden biraz fazla, yaklaşık bir buçuk santim kadar bir daha böyle dikiş yapıyorum.
Ayarladım değil mi?
Sonuna kadar sağlamlaştırma dikişini yaptım ve arkadaşlar, e, oldukça büyük olan bel kısmı dikişi gördüğünüz gibi bitti. Ve şimdi yapmam gereken son bir dikişim kaldı. O da paça kısımları. Bu paça kısımlarını böyle katlıyorum. Arkadaşlar böyle katlıyorum ve şimdi makine çekiyorum. Şimdi bu paça dikişi bitti. Hemen diğer paçaya da geçiyorum. Yaptığım işlem böyle katlıyorum. Katladıktan sonra iki santim kadar dikiş payı veriyorum. Sağlamlaştırmamı yaptım. Şimdi biz paçaların genişliğini biraz daralttık. Bu sizin tercihinize bağlı. İsterseniz daha bol veya, e, daha darı zaten şalvar için uygun değil. Daha bol yapma şansınız var. E, ve şimdi iplikleri temizlenecek, ütü yapılacak ve, e, kemerine, ya beline lastik takılacak. Şalvar çalışmamın bütün dikişleri bitti. Bakın şöyle son halini size göstereyim. Gördüğünüz gibi buradaki dikişler tamam. Yandaki cep çalışmam tamam. Ve şimdi son olarak lastiğim kaldı. Belinizi ölçeceksiniz ve çengelli iğneyi takıyorum. Şimdi lastik takıyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu kısmı düğüm atıyorum. Yani makinede çekebilirsiniz. Ama lastiğim çok fazla kalın değil. O yüzden düğüm atıyorum. Ve şuradaki kalan minik kısmı da lastik geçirmek için açıklıkta bıraktığımız kısmı makine çekebilirsiniz. Şimdi elimle hemen lastiğin genişliklerini ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın size şalvarın son halini gösteriyorum. Bu çalışma bugünkü dersimizde yöresel bir çalışma yaptık biz. Şalvarların da tabii ki çeşitleri var. Ee, her yörenin kendine has modelleri var. Bizimki, e, bu şekilde böyle bir şalvar modeli idi. Şalvar çalışmam bitti.